Merhaba, Normal Değil kanalına hoş geldiniz. Ben Zeynep Çukadar, psikoterapistim. Bugün burada iklim krizi ve sürdürülebilirlik konuşuyor olacağız. Yanımda çok kıymetli bir konuğum var, Işıl Ergincan. Işıl, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Önce biraz iklim krizi konuşalım istiyorum. Akabinde çok merak ettiğim bir takım konular var. Onlarla ilgili sana sorularım olacak. Sürdürülebilirlik çalışan birisi olarak iklim kriziyle ilgili ne söylemek istersin, ne anlatmak istersin?
Öncelikle gerçek olduğunu söylemek isterim. Çünkü buna inanmayan çok büyük bir kesim var. Gerçek olmadığını düşünen, Avrupa oyunu olduğunu, Amerika oyunu olduğunu söyleyen.
Hı hı.
İklim krizi gerçek aslında baktığımız zaman. Ve bu aslında sinyaller vere vere üstümüze doğru gelmeye başladı. Ve bizim artık bir önlem almamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İşte bireysel olarak, genel olarak hükümetlerin alması gereken önlemler var, bireylerin alması gereken önlemler var. Yani iklim krizinin şöyle söyleyebiliriz, iklim değişiyor. Değişmesinden kaynaklı sorunlar var ve bu sorunların bütün aslında iklim krizi olarak adlandırılıyor. Yani mesela hava olaylarının değişmesi, okyanus akıntılarının değişmesi, buzulların erimesi. Yani en bilindik zaten buzulların erimesi. Bunların bütün genelinin yarattığı soruna da iklim krizi olarak adlandırıyoruz aslında.
Hı hı.
İnsanlar bunu birazcık yanlış yorumluyor. Yani bizi etkilemiyor gibi algılıyorlar ama Türkiye'de etkiliyor.
Hı hı.
Özellikle Türkiye su fakiri bir ülke mesela. Su kıtlığı gelecek olan bir ülke. Veya iklim krizi geldiğinde 3. dünya ülkelerinden göç alacak bir ülke. Ve bunları aslında stratejik olarak da değerlendirmesi, çeşitli planlar yapması gerekiyor.
Evet. Söylediğin şeye bir ek yapmak istiyorum ben de. Özellikle iklim krizine yönelik Türkiye'nin hani su fakiri olduğunu ve çok fazla göç alacağını ifade ettin.
Hı hı.
Belki göç edecek de aynı zamanda bir ülke.
Evet.
O yüzden küresel bir problem ve sanıyorum bütün herkesin bu konuda yapması gereken bir sürü şey var.
Aynen öyle.
Ben sana iklim krizini hani çok böyle derinden hisseden, aslında çevreye baktığında bile çok net bir şekilde hissedebildiğim bir sorun bu.
Hı hı. Evet.
Çünkü program öncesinde seninle daha önce de konuşmuştum. İşte madenler biliyorsun, madenler çok ciddi bir zarar veriyor doğaya ve doğaya verdiğimiz zarar sebebiyle de iklim krizinin etkilerini çok daha şiddetli hissediyoruz.
Hı hı. Evet, aynen. Hissediyoruz, evet.
Sen sürdürülebilirlik çalışan birisi olarak iklim krizi ile ilgili eminim sen de bir eko anksiyete yaşıyorsundur.
Evet.
Eko anksiyeteyi nasıl hissediyorsun?
Hı hı.
Bu konuda sana pozitif anlamda bir şey yapmanı sağlıyor mu? Biraz bunu merak ediyorum açıkçası.
Şöyle söyleyebilirim.
İklim kaygın var mı?
Evet, tabii ki de var. Yani her zaten iklim aktivistinin, kendini iklim aktivisti olarak tanımlayan kişinin bir eko-anksiyetesi oluyor.
Hı hı. Evet.
Benim de var, herkesin olduğu gibi. Sadece bunun işte aşamaları var diyeyim. Benimki biraz daha az.
Hı hı.
Çünkü ben artık kendi bireysel sorumluluğumu yerine getirdiğim için, biraz daha hükümetten beklediğim için onu birazcık önüne geçebildim. Eko-anksiyete aslında şöyle, onu da söyleyelim. Belki bilmeyenler vardır eko-anksiyetenin olduğunu.
Hı hı.
Ekolojik olarak geleceğinize dair bir kaygı duyduğunuz, bir endişe duyduğunuz zaman aslında eko-anksiyete olmuş oluyor. Yani ya mesela yarın uyandığımızda acaba su bitecek mi? İşte yarın uyandığımızda işte acaba tarım, gıda yetecek mi bize falan gibi düşüncelere başladığınız zaman eko-anksiyete oluyor.
Hı hı. Evet.
Ya bu bende çok vardı.
Hı hı.
Özellikle ilk başta, ilk sürdürülebilirlik çalışmaya başladığım, ilk öğrendiğim an yaşadığım şokla beraber çok daha fazla anksiyete hissediyordum. Çok daha fazla gerginlik hissediyordum.
Hissediyordum.
Ama bunu kontrol edebildim. Çünkü şeyin farkındayım artık. Tamam, bu gerçekleşecek. Yani mesela şey söylüyorlar, 2050'de okyanuslar bitecek, okyanus yaşamı son bulacak.
Hı hı.
Tamam, benim bunu yapabileceğim ne var?
Ben bunu yapayım. Yani gerisinde benim bir <laughs> sorumluluğum olmuyor.
Evet.
Benden çıkmış oluyor. O zaman onu da yönetemiyor oluyorum.
Evet.
Yani kendim endişemi, eğer kendim o alana bir şeyler yapabiliyorsam ona endişe duymuyorum, öyle söyleyeyim. Beni aşıyorsa daha fazla endişe duymamayı artık öğrendim diyeyim. En başta mesela ilk senemde özellikle çok fazla dünya yok oluyor, mahvoluyoruz falan şeklinde özellikle sürdürülebilirliği öğrenme kısmında çok yaşıyordum onu.
Evet.
Öyle söyleyebilirim.
Yani iklim anksiyetesini ben de yaşıyorum ama yani bunu isimlendirmenin de birazcık şey olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
Yani iklim anksiyetesi diyoruz ama bence o iklim korkusu olmalı.
Hı hı.
Daha önce de seninle de paylaşmıştım.
Evet.
Çünkü hani bir şeye kaygı olarak, bir şeyi kaygı olarak ifade ettiğimizde sanki bu çok da gerçekçi bir zemini yokmuş ve biz kafamızda kuruyormuşuz gibi bir yerden algılanıyor.
Evet.
Oysa iklim krizi senin de bildiğin gibi uzun vadede sonuçları yavaş yavaş hissedilen bir şey ve aslında her gün yaşadığımız çok gerçek bir şey.
Evet. Evet.
O nedenle bence iklim anksiyetesi kavramı değişmeli ve iklim korkusu olarak devam etmeli diye düşünüyorum. Bir şey okudum. İklim krizine yönelik çalışan aktivistlerde buna dair bir şeyler yaptığında eko anksiyetenin düştüğüne dair bir...
Evet, aynen öyle. Benim de öyle. Yani kendi plastik girişimim var. Hani sürdürülebilirlik alanında çalışıyorum. İşte Gençlik Meclisi'nde iklim yürütücüsüyüm. Yani daha ne yapabilirim oluyor.
Evet.
O noktada azalmaya başlıyor gerçekten. Yani harekete geçtiğin zaman daha fazla endişe duymamaya başlıyorsun yani.
Evet, yaratıcı bir yere akıtıyorsun değil mi onu?
Evet, aynen öyle.
Peki yani iklim adaleti biliyorsun böyle bir kavramımız var.
Evet.
Yani iklimde özellikle bu yaşanan sorunlar özellikle belirli bir kesimi çok derinden etkileyecek.
Hı hı.
Özellikle Suriye'de gördük bunu.
Hı hı.
Suriye'de yaşanan tırnak içinde bir iklim krizi sonucuydu aslında bu kadar yoğun bir göçün yaşanması.
Evet.
Hatta 2014 uluslararası göçün en yoğun olduğu dönem.
Evet.
Orada belki onu örnek vererek ifade edebilirim. İklim krizinin yarattığı sonuçlarla yüz yüze gelecek olan gruplar genelde kadınlar, çocuklar ve yaşlılar çok daha dezavantajlı bir yerde olacaklar.
Evet.
Böyle bir bilgimiz var. Bana sorarsan aslında bütün yoksul kesimler oldukça etkilenecek.
Hı hı.
Sen de bir kadın olarak iklim adaleti konusunda ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle şunu bakmak gerekiyor. Her olayda, her toplumsal yaşadığımız etkileyecek, insanları etkileyecek, toplumu etkileyecek olan olayda zaten kadınlar, kız çocukları, yani bu dezavantajlı grupları her şekilde etkiliyor.
Evet.
Ya bunu şöyle örnek verebiliriz. Bunu çünkü anlayamayanlar olabilir. Hani iklim adaleti kavramını veya kadınları bu nasıl etkiliyor ki diyenler olabilir.
Hı hı, hı hı.
Ya mesela Elazığ depreminde kadınlar ve kız çocukların tuvalete gidememesi veya oraya dağıtılan erzakta annenin fedakarlık yapıp işte hani siz yiyin falan gibi hani evin erkeğini ve erkek çocuklarını beslemesi gibi.
Evet.
Yani kadının orada geri planda durduğu kısımlarda aslında iklim adaleti dediğimiz kavram giriyor.
Hı hı.
Çünkü iklimin yarattığı sorunlardan da yani en çok 3. dünya ülkeleri, sonra dezavantajlı grupların etkileneceğini biliyoruz. Yani burada ben kadın olarak ne hissediyorum? Aslında bizim aktivistler olarak, iklim aktivistleri olarak biz toplumsal cinsiyet eşitliği kavramını konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü eşitlik olmadan iklim adaleti konuşamayız.
Evet.
Ama burada da şuraya gidiyor. İşte toplumsal cinsiyet siz ne demek istiyorsunuz? İşte bambaşka yerlere çekilebiliyor. Aslında bizim istediğimiz sadece kadınlara ve erkeklere eşit haklar tanınması. Yine bu krizden de etkilenecek olan kadınları da daha göz önünde bulundurulabilmesi. Yani mesela tarım işçisi bile, evet.
Evet, farklılıkları göz önünde bulundurmak değil mi? Çünkü eşit olmak aynı zamanda bir tarafıyla da o farklılıkları göz önünde bulundurmayı da beraberinde getiriyor.
Yani evet.
Farklıyız çünkü.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla farklı ihtiyaçlarımız var ve onların görülmesi gerekiyor ama bu söylediğine ek olarak ben de şunu ifade etmeliyim.
Hı hı.
Biliyorsun ben de iklim krizi ve işte göç ve ruhsal problemler, sorunlar çalıştım. İklim krizine bağlı olarak gelişen bir takım savaşlar ve göçler de özellikle kadınlar o göç sürecinde çok ciddi problemlerle karşılaşıyorlar.
Evet. Evet, aynen öyle.
İşte taciz, tecavüz ve benzeri gibi. Dolayısıyla bir tarafıyla da işin böyle bir kısmı var. Bunu da çok unutmamak gerektiğini düşünüyorum.
Bununla alakalı çok güzel bir sanat eseri var. Onu da gönderme yapmış olalım. Amarta, yanlış hatırlamıyorsam bir bebek. O bebek 3. dünya ülkelerinden birinden göçe başlıyor. Ve bir iklim göçü olsaydı nasıl bir rota izlerdi diye. Türkiye sınırından da geçerek işte Gaziantep'ten İstanbul'a gelip oradan Londra'ya gidiyor.
Hı hı.
Ve bu göç sırasında mesela Gaziantep'te bu bebek tahribata uğramış. Böyle inanılmaz büyük bir kız çocuğu düşünün ve göç ediyor bu bebek.
Hmm. Hmm.
Gaziantep'te bu bebek kuklalar ne istediniz gibi bir yerde oluyor. Yani sadece kukla göç ederken bile bu sorunu yaşıyorsa gerçek insan göç ederken ne yaşayacak?
Hmm. Evet.
Hani bunu da düşünmek gerekiyor gerçekten.
Evet. Bununla ilgili çok ciddi araştırmalar var aslında. Çok böyle hoş şeyler değil.
Evet.
Gerçekten çok travmatik. Özellikle kadın, işte yaşlı ve çocuklar için çok travmatik sonuçlar olabiliyor.
Evet, aynen öyle.
Peki sen sürdürülebilirlik çalışıyorsun. Sürdürülebilirlikle şu anda işte kapitalist sistem aslında birbiriyle çelişiyor gibi de duruyor.
Hı hı. Evet.
Çünkü birisi var olan kaynakları tamamen üzerinde bir tahakküm kurup tamamen ele geçirmek ve var olan tüm kaynakları tüketmek ve kullanmakla ilintili bir sistemken sürdürülebilirlik kaynakları daha bitirmeden, daha elverişli bir şekilde, daha sınırlı kullanmayı ifade eden bir kavram.
Aynen öyle. Hı hı.
Sence bu ikisi arasındaki bu, yani ikisi birbirine sence de bir anlamda bir ters düşmüyor mu? Bunu merak ediyorum. Sen sürdürülebilirlik çalışan birisi olarak ne düşünüyorsun?
Yani şöyle, bu evet birbirine ters düşüyor. Bu yüzden de zaten markalar sürdürülebilirliği kendi stratejileri içerisine koyarak hani başka, yani mış gibi yaptıkları bir yola gidiyorlar.
Hı hı. Evet.
Buna da zaten greenwashing, yeşil boyama diyoruz. Zaten zıt oldukları için, dönüşemedikleri için bunu mış gibi yapmak zorunda kalıyorlar. Yani ben bir markayım diyelim.
Evet.
İşte giyim endüstrisi kurmuşum.
Hı hı.
İnanılmaz atık çıkarıyorum, nehirleri kirletiyorum vesaire. Sonra bir anda sürdürülebilirlik kavramı gelmeye başlıyor. İşte dünya yok oluyor diyorlar. Ama ben o sistemi çoktan kurmuşum.
Kurmadım.
Artık onu dönüştürmem çok zor ve o yüzden de şey diyorum.
Evet.
Aa, ben işte bunu çöpten aldığım bilmem nelerden yaptım gibi gösterip insanların gözünü boyayarak yine ürün satmaya çalışıyor.
Hmm.
Yani kapitalist sistem hiçbir şekilde değişmiyor.
Hı.
Yine sana o ürünü satmaya çalışıyor ama mış gibi yaparak satmaya çalışıyor.
Evet. Evet.
Bu yüzden biz aslında sürdürülebilir tarım, işte sürdürülebilir ürünler alalım, işte yereli besleyelim, yerel çiftçi, yerel kadın üretim, kadın emeği falan gibi kavramlar ortaya çıkmaya başlıyor. Biraz evet o birbirlerine tersler yani.
Tersler değil mi? Biraz plastik lap Lab'dasın.
Hı hı.
Biraz ondan bahsetmeni isteyeceğim.
Olur.
Ne yapıyorsun orada?
Olur, bahsedeyim. Plastik Lab deyince benim böyle ürünleri göstermem gerekiyor. Biz önce piyasadan ikinci el plastikleri topluyoruz. Onları makinalarımız var.
Hı hı.
Onların içerisinde parçalıyoruz. Küçük plastik parçalara bölüyoruz. Daha sonra bunları enjeksiyon kalıba koyup böyle ürünler üretiyoruz.
Hı hı.
Veya işte plastik pet şişeden mesela böyle 3 boyutlu yazıcı ürünler çıkarabiliyoruz filament üreterek. Bunların hepsi kalıptan üretilmiş ürünler aslında. Yani burada bizim amacımız, biz Türkiye'deki tek plastik malzemesini anlatmaya yönelik atölyeyiz.
Hı hı.
Mesela şirketler bize geldikleri zaman bu parçalardan beraber ürün üretebiliyoruz.
Hı.
Gösteriyoruz onlara. Bakın plastik nasıl bir ürün? Alternatifini nasıl yapabilirsiniz? Sistemlerinizi nasıl dönüştürebilirsiniz? Onlara bir eğitim veriyoruz aslında. Burada da bu önemli çünkü mesela sürdürülebilir olduğunu iddia eden girişimler bazen doğaya daha çok zarar veriyor olabiliyor. Biz o yüzden bizim amacımız tamamen aslında sistemi değiştirirken insanları da eğitmek. Yani bir firma mesela plastik üretiyorsa plastik üretimini önüne geçemeyecek.
Hı hı.
Ama mesela nasıl bir tasarım yaparak plastik üretimini azaltabilir? Yani bu konularda aslında danışmanlık veriyoruz diyebilirim.
Hı.
Bu şekilde değiştirmeye çalışıyoruz biz de.
Plastik bence tamamen ortadan kalkmalı diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, buna katılıyorum. Buna katılıyorum.
Çünkü plastiği kullanmak çevreye ciddi anlamda bir zarar verirken aynı zamanda işte son yapılan araştırmalarda, özellikle sağlık alanında yapılan araştırmalarda insan bedeninde yığınlarca mikroplastik ile karşılaşıldı ve bunun ne yapacağını bilmiyoruz.
Evet.
Yani insan sağlığını nasıl etkiliyor şu anda bilmiyoruz bunu ama ileriki aşamalarda muhtemelen göreceğiz.
Evet.
Bence bir tarafıyla da şirketlerden artık bunu talep etmek ve artık işte pet şişeler, özellikle plastik tüm her şey. Tüketici kısmında sence nasıl değiştirebiliriz? Yani tüketiciler ne yapmalılar?
Şimdi bunu ben hep şey diye söylüyorum. Mesela bir gün bütün insanlık pet şişe su almayı bıraksa pet şişe su endüstrisi çöker.
Hı hı.
Yani bunu fark etmek gerekiyor mesela.
Evet, ben de benzer bir şey düşünüyorum.
Ama işte orada da insanlar işte ben neyi değiştirebilirim ki kavramı çok fazla var. Aslında etkilerini çok görmezden geliyorlar. Ya sen aslında pazarı oluşturuyorsun. Sen talep ettiğin için o ürün üretilmeye devam ediyor.
Evet.
Sen talep etmezsen değişmek zorunda kalacaklar aslında.
Bu talep etme kısmında sence de yani talep ettim aslında ben işte hani plastikten şişe, plastik şişeden su içmek istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Fakat bu bana dayatılıyor bir anlamda.
Evet, aynen öyle.
Yani aslında fikrim sorulmadı bu yapılırken.
Hı hı.
Dolayısıyla da aslında o işte hani iklim adaleti kavramı da biraz oradan çıkıyor. Yani sanki bütün insanlık suçluymuş gibi.
Hı hı. Evet, aynen.
Oysa hayır, yani işte Kaz Dağları'nı koruyan yığınlarca hani teyzemiz var ve onlar doğaya hiçbir şey yapmadılar.
Var. Hı hı.
Ben hiçbir şey yapmadım ya da sen hiçbir şey yapmadın. Sadece şirketlerin bize getirmiş olduğu ürünleri kullandık ama bunların alternatifini üretmesi gereken onlar.
Evet. Onlar aynen.
Dolayısıyla belki bu anlamda şirketlerin bu an nasıl bir sorumluluk alması gerekiyor kısmı, onların bu anlamda dönüşmesi.
Yani şöyle, şirketlerin burada yapması gereken aslında çok bir şey olamıyor çünkü plastiğin endüstride bir alternatifi yok. Yani o hafif bir malzeme, işte suyu, mesela ben bir su üreticisiyim.
Hı hı.
O suyu gönderebileceğim hafif ve suyu sızdırmayacak bir malzeme hala bulunamadı. Plastikten çıkamamalarının bir nedeni bu. Diğeri de petrol rafineri sahipleri zaten petrolün o kadar çok çıkarmak istiyorlar ki plastiğin hani önüne geçiyorlar.
Hı. Evet.
Plastiği bırakmak istemiyorlar. Bu yüzden de biraz bulunamıyor.
Ve ucuz.
Evet ama plastik mevzusu çok uzun. Bunu biz seninle başka bir bölüm yapalım.
Tamam. Tamam, sözümü alıyorum.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tamam. Peki şeyi çok merak ediyorum. Çocuklar ve gençler bu konuda çok açık bir grup ve en çok da etkilenecek olan gruplar aslında onlar baktığında. Çocuklara ve gençlere iklim krizini ve sürdürülebilirliği anlatmak isteseydin, onlara ne söylemek isterdin ve onlara bunu nasıl öğretirdin diyorum.
Biz şu an mesela çalışıyoruz çocuklarla ve gençlerle. Mesela atölyelerimize gelip plastik eğitimi veriyoruz onlara. İlk başta yani şöyle anlatıyoruz. Yani bir sorun var şu an ortada ve bunu biz insanlık olarak durdurabiliriz. Yani bu malzeme 100 sene önce bulundu.
Evet.
100 senede bu hale geldik. O zaman 100 senede kurtarabiliriz. Yani bu sizin elinizde diyerek aslında birazcık onlara sorumluluk da verip, mesela çok oluyor. Bir oyun oynatıyoruz. Eve gidip mesela şey diyor, işte anne ama sen plastik kullanıyorsun, işte o eğitimde alma dediler. Anneler gelip şikayet ediyor mesela bize, sizin yüzünüzden alamıyoruz falan diye. Çocuğu eğittiğin zaman aile de dönüşüyor.
Evet.
Hani o yüzden çocukları da şöyle eğitiyoruz. İşte hem görsel hem işitsel hem de deneyimleyecekleri bir şekilde. Yani önce anlatıyoruz, sonra sonuçlarını gösteriyoruz. Sonra da mesela beraber plastik eritiyoruz veya işte plastikten bir şey üretiyoruz birlikte. Öyle bir eğitim modelimiz var bizim.
Çok teşekkür ederim geldiğin için, kırmadığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Rica ederim, ne demek.
Burada seni ağırlamak benim için çok keyifliydi.
Benim için de öyle.
Teşekkür ederim. Daha sonra tekrardan Işıl'ı burada göreceğiz. Fikriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı ve bir like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.